Gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın 830. haftasındayız. Bu hafta 26 yıldır cezasız bırakılan Murat Yıldız dosyasını kamuoyuyla paylaşacağız. 19 yaşındaki Murat Yıldız 23 Şubat 1995 tarihinde İzmir'de bir kafede otururken çıkan bir tartışmada havaya ateş ederek olay yerinden uzaklaştığı için polis tarafından aranmaya başlandı. Hanife Yıldız tek oğlu olan Murat'ı ifade vermesi için ikna ederek karakola götürüp teslim etti. O tarihten beri oğlundan haber alamadı. Şimdi Hanife Yıldız seslenecek.
Göz altında kaybedilen insanlarımızın 26. yılına girmiş oluyoruz. Bu eylem Hasan Hoca'nın kaybetmesiyle ve İnsan Hakları Derneği'nin ve insan hakları savunucuların başlamasıyla ben de bu insanlarla devletten alamadığımı, devletten beklediğimi bulamadığımı o insanlarla birlikte mücadele verdim. Bu ay sadece Murad'ımı aramıyorum. Murad'ımın şahsında tüm gözaltında kaybedilen insanlarımızın akıbetini öğrenmek istiyoruz. Ve bu ayda Berfu Ana'nın ölüm yıl dönümü olacak. Kiraz Şahin'in de ölüm yıl dönümü olacak. Ve aramızdan ayrılan tüm kaybettiğimiz analarımızı, babalarımızı, kardeşlerimizi, onların o mücadelede gözleri açık gittiğini de gördüm. Ve bu bir anaya yapılmış en büyük zulüm, en büyük acı, en büyük darbedir. Tüm anaların acılarını paylaşıyorum. Aramızda olmayanlara ve bugün onlar halen evlatlarının yolunu bekleyen analarımız, etrafımızdaki tüm insanlara ve tüm kardeşlere, cezaevinde olan, meydanlarda yanımızda olan insanlara da hatırlatmak istiyorum. Bir de ben Türkiye'de bu ülkenin Cumhuriyet Savcıları var. Tekrar tekrar diyorum. Cumhuriyet Savcılarına şunu söylemek istiyorum. Benim oğlumu kaybedenler belli, suçlular hep belli ama suçlu var, suçlular yok.
Bizler bunları yaşarken, bizler bunları sorgularken, sorarken biz sorgulandık, bizlere davalar açıldı, bizlere soruşturmalar açıldı. Ve bugün nedense herkes bizim yanımızda olan ve olmayan insanlar hep susturuldu, hep yasaklarla, hep susturmakla, hep polis gücünü karşımıza çıkardı. Biz polis gücü istemedik karşımızda. Bugün, o gün başladığımızda ne dediysek bugün de aynısını diyoruz. Biz adalet bekliyoruz ve kaybedilen insanların akıbetini açıklamasını istiyoruz. Bunlar da savcıların, yargının görevidir. Adalet neredeyse, adaleti kim arıyorsa biz de onların yanındayız. Biz adalet bekliyoruz, adalet istiyoruz. Biz hem evlatsızlığa susamışız, hem adalete susamışız, hem insanlığı kayboluşunu arıyoruz. Bu insanlık neden kayboldu? İnsanlar nasıl kaybedilir? Benim oğlumun can yaşam hakkını elinden aldılar. Mezar hakkını da elinden aldılar. Benim analık hakkımı elimden aldılar. Ve ben düşünün ki bir anne bir tek evlatına yıllarca emek vermiş, büyütmüş. Onun için bir mezar istiyor. Bir evladıma hem hasretim, bir de mezarına hasret bırakıldım. Bu bence vicdansızlıktır. Hiç insana yapılmayan bir şeydir. Ama meydanlarda boy göstererek bizleri taşlamaya, bizlere laf söylemeye bunların hiçbir zaman öyle bir hakkı yoktur. Biz buna izin vermeyiz. Meydanımıza karakol kurdular. Tabii ki bu virüs geçerse biz o meydanda yine onların karşılarında yine onları utandıracağım. Yine onlara oğluma ne yaptınız, oğlum nerede diyeceğim ve akıbetini öğrenmek istiyorum.
Yıldız ailesinin avukatı Gülseren Yoler'i seslenecek.
Murat Yıldız'ın gözaltına alınarak kaybedilmesinin üzerinden 26 yıl geçti. Sadece ifade verip çıkacağını düşünüyordu karakola giderken. İzmir Bornova Özkanlar Asayiş Şube'de sadece ifade vermesinin yeterli olmadığı, İstanbul'da yer gösterme yaptırılacağı söylendi ve İstanbul'a götürüleceği söylenerek de annesinin evine git dediler. 2 gün sonra annesi tekrar Murat'ı sorduğunda Murat'ın feribottan atlayıp kaçtığını söylediler önce. Daha sonradan bu söylemin savcılık kayıtlarına intihar olarak geçtiği öğrenildi.
Murat'ı İstanbul'a götüren iki polis hakkında sadece görevi ihmalden açılan bir dava, bu davanın sonucunda paraya çevrilen bir ceza söz konusu oldu. Ancak bu verilen ceza da bir takım yasa değişiklikleriyle ortadan kaldırıldı daha sonra. Olayın üzerinden yaklaşık 20 yıl geçtiğinde savcılık dosyasında ne tür gelişmeler var diye savcılık dosyasını araştırdığımızda savcılık dosyasının daha olayın ilk olduğu tarihte intihar kaydıyla beraber kapatıldığını görmüş olduk. Yani savcılık Murat'ı hiç aramamıştı aslında. Ve bu olay üzerine dava dosyasına ulaşmaya çalıştık. Ancak dava dosyasına ulaşmaya çalıştığımızda da dava dosyasının yerinde olmadığı anlaşıldı. Önce arşivdedir dendi. Daha sonra imha edilen dosyalar olduğu ve o listede olup olmadığı kontrol edildi. İmha edilen dosyalar listesinde olmadığı, dolayısıyla yine arşivde olabileceği söylendi. Bu yoğun çabalarımızın sonrasında, yani tam bir ay sonra dendi ki dosya aslında imha edilen dosyalar arasındaymış ama biz gözden kaçırmışız numarasını ve dolayısıyla o tarihler yapılan pek çok girişimimiz bize Murat Yıldız'ın gözaltında kaybedilmesi gibi hem savcılık kayıtlarının hem de mahkeme kayıtlarının da kaybedildiğini göstermiş oldu. Cumhuriyet Savcılığına Murat'ın halen kayıp olduğu, dolayısıyla akıbetinin açıklanması, nerede olduğunun tespit edilmesiyle ilişkili bir başvuru yaptık. Bu başvuru sırasında Cumhuriyet Savcılığı çok kısa bir dönem sonra, yani 2 yıl içerisinde dosya hakkında takipsizlik kararı verdi zaman aşımı gerekçesiyle. Buna itiraz ettik fakat itirazımız reddedildi. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile hukuki girişimlerimiz devam ediyor. Diğer gözaltında kayıp vakalarında olduğu gibi Murat Yıldız'ın kaybedilmesinde de ciddi bir ağır bir cezasızlık uygulamasıyla karşı karşıyayız. Ancak bütün diğer kayıplar için de söylediğimiz şeyi Murat Yıldız için de tekrarlamak gerekirse hukuki girişimler her halükarda devam edecek ve Murat Yıldız'ın akıbetini sormaktan, Murat Yıldız için adalet talep etmekten vazgeçmeyeceğiz.
830. haftamızın basın açıklamasını Cumartesi insanlarından Fatma Baçaru okuyacak.
Murat Yıldız için adalet istiyoruz.
Demokratik bir toplumda yargı bağımsızlığı, özgürlüğün, insan haklarına saygının ve adaletin güvencesi olarak görülür. Hukuk devleti de devletin hukuka bağlı olduğu, yönetimde keyfiliğin önlendiği, bireylere hukuk güvenliğinin sağlandığı bir sistemi ifade eder. Türkiye demokratik bir hukuk devleti olmadığı için, Türkiye'de bağımsız ve tarafsız bir yargı sistemi olmadığı için gözaltında kaybedilen insanlarımızla ilgili hakikate ve adalete ulaşmamız mümkün olmuyor. Her cumartesi kamuoyuyla paylaştığımız gözaltında kaybedilen insanlarımızla ilgili dosyalar bu iddiamızın kanıtıdır. 830. haftamızda yargının yaşamına 1 lira 18 kuruş değer biçtiği annesinin tek evladı Murat Yıldız için adalet istiyoruz. 19 yaşındaki Murat Yıldız İzmir'de annesiyle birlikte yaşıyordu. Bir kafede otururken çıkan tartışmada silahla havaya ateş ederek olay yerinden uzaklaştığı için polis tarafından aranmaya başladı. Annesi Hanife Yıldız'ı karakola götüren polisler Murat hemen gelip teslim olursa ifade vererek serbest kalacak dedi. Bunun üzerine 23 Şubat 1995 tarihinde Murat Yıldız, avukatı, kuzeni ve annesiyle birlikte İzmir Bornova Özkanlar Asayiş Şubesi'ne giderek komiser Ramazan Kaya'yla polis memuru Tahir Şerbetçi'ye teslim oldu. Aradan 3 gün geçtiği halde Murat eve dönmeyince anne Hanife Yıldız Bornova Özkanlar Asayiş Şubesi'ne gitti ancak sorularına net yanıtlar alamadı. Çelişkili açıklamalar karşısında Hanife Yıldız ısrarını sürdürünce yetkililer Murat'ın emniyette verdiği ifadesinde silahı İstanbul Kartal'da sakladığını söylediği için onu polisler Tahir Şerbetçi ve Şah İsmail Öztürk nezaretinde İstanbul'a gönderdiklerini, yolda Murat'ın feribottan denize atlayarak kaçtığını ve tüm aramalara rağmen bulunamadığını iddia ettiler. Anne Hanife Yıldız'ın oğlum kendi isteğiyle teslim oldu, hapis cezasını bile gerektirmeyen bir suç isnadı karşısında neden kaçsın itirazı boşlukta kaldı. Hanife Yıldız'ın tek çocuğu Murat'tan bir daha haber alınamadı. Hanife Yıldız, Bornova ve Gebze Cumhuriyet Başsavcılıklarına başvurdu. Gebze 2. Asliye Ceza Mahkemesi 5 yıl süren yargılama sonucunda Murat Yıldız'ın feribottan atladığını gören tanık olmamasına rağmen sanık polislerin beyanını esas aldı ve onlara yalnızca görevi ihmalden günümüz parasıyla 1 lira 18 kuruş para cezası verdi. Aynı mahkeme 2007 yılında da polislerin görevi ihmalden aldığı ceza ile ilgili davanın bütün sonuçlarıyla ortadan kaldırılmasına karar verdi. İHD avukatı Gülseren Yoleri 2015 yılında Gebze Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak Murat Yıldız için yeniden soruşturma açılmasını talep etti. Açılan soruşturma 2 yıl sonra takipsizlikle sonuçlandı. Takipsizlik kararına yapılan başvuru da reddedildi. Dava Anayasa Mahkemesi'ne taşındı.
Gözaltına alınan kişiler devletin koruması altındadır ve yetkililer bu kişileri korumakla sorumludur. Gözaltına alındıktan sonra akıbeti belli olmayan, aradan geçen 26 yıla rağmen kendisinden hiç haber alınamayan Murat Yıldız'ın yaşamından devletin sorumlu olduğu açıktır. Murat Yıldız'ın gözaltında kaybedilmesiyle ilgili soruşturma ve kovuşturma onun başına ne geldiği konusunda açıklık getirmek ve faillerin cezalandırılmasını sağlamak için gerekli özen ve azim ile yürütülmemiştir. Bu yüzden Anayasa Mahkemesi dosyada devam eden ihlali ve sonuçları ortadan kaldırmak için yeniden yargılama yolunu açmalıdır. Kaç yıl geçerse geçsin Murat Yıldız için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten 131 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Salgın nedeniyle açıklamalarımızı sosyal medya üzerinden kamuoyuna ulaştırmaya devam ediyoruz. Sizleri de açıklamalarımızı ve taleplerimizi sosyal medya üzerinden yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.